Harun Reşit bir gün tahtında olmadığı sırada insanların meczup bildiği, insanların mecnun bildiği Behlül gider onun tahtına oturur. Koltuğuna kurulur. Hemen adamlar görünce Behlül'ü iyi bir döverler ve benzetirler. Bir kenara çekilmiş ağlıyorken kardeşi Harun Reşit geldiğinde sebebini sorduğunda sizin tahtınıza oturuyordu. Ya bunun için dövülür mü diyordu. Ama Behlül ağlamaya devam ediyordu. Ondan özür dileyecektir, helallik isteyecektir. O diyecektir ki ben yediğim dayak için ağlamıyorum diyecektir. Ben şurada birkaç dakika bu makamda, bu tahtta oturdum. Bana ne kadar dayak attılar, beni perişan ettiler. Sen yıllardır oturuyorsun bu tahtta, bu makamda. Ben senin sonun ne olacak onu düşünüyorum, sana ağlıyorum diyecektir. Yani makamın, servetin ve yetkinin eğer insanı azdırmasına sebep olduysa, bak ben 3 dakika oturdum, şu taht bana vermediler ve benden hesabını sordular. Eğer sen Allah'ın rızasına uygun bir şekilde oturmadıysan halin ne olacak, onun için ağlıyorum diyecektir. O zaman Harun Reşit diyecektir ki o halde ben nasıl hareket edersem kurtulurum. Şu tavsiyede bulundu. Adaletle hükmet, kimseyi incitme. Adaletle hükmet, kimseyi incitme. Millet senden memnun olup sana dua etsinler. İşte o zaman ancak kurtulursun. Yani ne demek? Adaletle hükmetmek sadece mahkeme işi değil. Adalet, evet, her zaman innallaha ye'muru bil adl ayetini hocalarımız minberde, hutbede okurlar. Hayatın her alanına hakim olması gereken bir duygudur. Adalet, hak ettiği kimseye hakkını vermektir. Bir şeye hakkından fazlasını vermemektir. Yanlışın, kötülüğün, günahın karşısında olmak ve zulme dönüşmesine fırsat vermemektir. Adalet, evladın ne kadar sevilecekse o kadar sev demektir. Eşe ne kadar kıymet verilecekse o kadar, makama mevkiye ne kadarsa o kadar onu sevmektir. Yani taparcasına onlara gönül bağlamamaktır. Ve hükmettiğin zaman da elbette ki hakim de olsan, savcı da olsan, idare makamında da olsan hakkaniyetle hükmetmendir. Öyle diyordu, o tavsiyede bulunuyordu. Eğer sen ahirette hesabının kötü olmasını istemiyorsan adaletle hükmet, kimseyi incitme, haksızlık etme ve insanların senden memnun olup sana dua etmelerini temin et. Bunun için uğraş. Allah için seni sevsinler, sana dua etsinler. Ancak o zaman kurtulursun diyor.
Şimdi bizler bunlardan ders almalıyız. Çünkü ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ buyurur Rabbimiz. O gün her nimetten hesaba çekileceksiniz. Dünya hayatının amacı neydi? Hesap değil miydi? İmtihan değil miydi? Bu dünyayı Allah'ın rızasına uygun bir şekilde hayatı verenin rızasına uygun bir şekilde kullanılması değil miydi? Biz onun için bu dünyaya gelmedik mi? Kömür ruhlu insanlarla elmas ruhlu insanlar ayırt edilsin diye bizim önümüze makam, mevki, yetki verilmeyecek miydi? Sınanmayacak mıydık? Bazen sıkıntılarla, bazen musibetlerle ama diyecektik biz Allah'tan geldik, istirca edip Allah'a döneceğiz duygusunu hiç unutmadan hayatımızı sürmeyecek miydik?